Herkese merhaba, ben FakeDead ve yepyeni bir mod tanıtımına hoş geldiniz. Bugün Botania'yı tanıtıyorum. Sınav haftam başladığı için bir süre ara vermiştim. Şimdi geri döndüm. Zaten okullarda bitti sayılır. Yani kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi daha fazla lafı uzatmadan hemen başlayalım. Botania'ya başlamadan önce etrafta Botania'nın eklediği bir sürü çiçek görüyoruz. Şunların hepsi Botania'nın eklediği şeyler. Bakın yukarıda yazıyor hangi modun eklediği. Bu, bu, bu. Sanırsam 16 çeşit çiçeği vardı. Yani etrafta gezerken bulabilirsiniz hepsini. Ve oldukça bol var hepsinden, fark ettiyseniz. Evet. Temel olarak modun eklediği bu çiçekler oldukça önemli. Yani görünce toplamanızı tavsiye ediyorum oyun başlarında. Moda başlamak için öncelikle herhangi bir sapling alacağız. Ben Creative moddan çıkayım. Herhangi bir sapling ve bir kitap. Size, yanlış kitabı aldım. Botania'nın kitapçığını verir. Ve bu kitapçıkta kısacası ihtiyacınız olan her şey var. Aynı kendi kendine açıklayan modlar gibi. Ars Magica veya Thaumcraft'taki gibi kendi kendine açıklayan bir kitapçığı var. Fakat tabii ki İngilizceniz iyi olmayabilir. Ben de size açıklamak için buradayım. Evet. Öncelikle kitabın nasıl yapıldığını gösteriyor burada. Vesaire vesaire. Şimdi ben size bilmeniz gereken her şeyi anlatacağım. Yani bu kitabı o kadar fazla kullanacağımızı sanmıyorum. Sadece size de söylemek istedim böyle bir kitap olduğunu. İlk bakacağımız item Pestle and Mortar. Doğru okudum sanırım. Yapımı bir çubuk, herhangi bir odun ve bir bowl. Yani sadece kısacası odun gerekiyor. İnanılmaz ucuz bir şey. Diyelim ki etrafta hiç bu modun çiçeklerinden kalmadı. Birazcık daha çiçek gerekiyor size. Birisini kırın. Buraya koyun ve o size petal verecektir. Daha sonra bu petal'ı bu aletle ezin. Bu size powder verecektir. Ve bu powder'ları kullanarak fertilizer denen bir şey yapıyoruz. İşte burada. Bu fertilizer da size bu modun çiçeklerin oluşmasını sağlar. Hemen birkaç tane alayım. Ve şunu da alayım. Horn of the Wild. Bu da bu modun eklediği bir item. Onu da belirteyim. Yani Botania'nın eklediği bir item. Hem de item'ı da görmüş olursunuz arada.
Oldukça işe yarar. Değil mi? Diyelim ki etraftaki bütün çiçekleri topladınız. Dediğim gibi etrafta çiçek kalmadı. Fertilizer'ı koyun. Ve gördüğünüz gibi Botania'nın çiçekleri oluşuyor her seferinde fertilizer kullandığımda ve güzel bir efekt de veriyor. Ve unutmayın, bunları normal çiçekler kullanarak da üretebiliriz. Yani normal çiçek kullanarak Botania'nın çiçeğini üretmenin bir yolu. Evet. İlk yapmanız gereken blok ise ismi Petal Apothecary sanırım. Sadece herhangi bir petal ve taş. Kısacası taş. Başka hiçbir şey gerekmiyor. Gördüğünüz gibi hepsi olabilir. Her renk. Bu petalları da elde etmenin yolu herhangi bir çiçeği çalışma masasına koyun. Size iki tane petal verecektir. Şimdi bu arkadaş şöyle koyalım. Üretimleri bunun içinde gerçekleştireceğiz kısacası. Bir de su koymanız gerekiyor bunun içine kullanmak için. Şu şekilde. İçinde de su tutun. Ve söylemeyi unuttum. Bu modun en büyük özelliği. Mesela diğer modlarda bir sürü çeşit fırın var. İşte ne bileyim masa var. İşte şey var. Bunların hepsini açınca böyle bir menü önümüze çıkıyor ve modların çoğu bu şekilde çalışıyor. Değil mi? Ve bir sürü modda artık kablo var. Bu mod tamamen onlara aykırı bir mod. Yani bu moddaki hiçbir bloğa sağ tıklayıp bu şekilde içini açamazsınız. Hiçbirine. Ve bu modda kablo yok fakat enerji aktarımı denen şeyler var. Kısacası oldukça aykırı bir mod. Yani yaptığınız hiçbir şeye sağ tıklayıp içini açmaya çalışmayın. Çalışmayacak. İlk yapmanız gereken şeylerden biri de Petal Apothecary yaptıktan sonra Pure Daisy denen bir şey. Bunun için 4 tane beyaz petal gerekiyor ve onları bu arkadaşa atıyoruz. Şimdi nasıl yapıldığını konuşalım. Petal yazarsam buraya 4 tane beyazdan alıyorum. 5 tane oldu ama neyse 8 tane yapalım hadi. Bunları nasıl elde edildiğini biliyorsunuz. Beyaz çiçekleri çalışma masasına koyun. Size bunlardan verir. Ve seed alıyoruz. Bu işlem için seed de gerekiyor. Bildiğimiz klasik seed. Tamam. Burada yazdığına göre 4 tane atmam gerekiyor. İçine Q ile direkt yere atıyormuş gibi Q ile 4 tane petal atıyorum. İçinde yüzdüğünü görebiliyoruz bakın petalların. 4 tane. Daha sonra seed'e atıyorum. Ve bu bana Pure Daisy veriyor. Şimdi içine bir kere daha su dolduracağım ve bir tane daha bunlardan üreteceğim.
Seed ve bu da bana Pure Daisy verdi. Bu moddaki üretimlerin çok çok büyük bir çoğunluğu için Living Rock ve Living Wood denen şeyler gerekiyor. Bunlara nasıl yapıldığını bakarsanız size göstermez nasıl yapıldığını, bakın. Hiçbir şekilde göremiyorum. Bunların yapılış şekli ise aslında oldukça basit. Birkaç tane taş, birkaç tane odun, direkt kütük şeklinde odun. Öncelikle Pure Daisy'mizi buraya dikeceğiz. Şunları bir temizleyeyim hemen. Pure Daisy'yi buraya dikiyorum. Ve etrafına taş koyuyorum. Bu şekilde. İkinci bir Pure Daisy'yi de dikiyorum ve etrafına wood koyuyorum. Beyaz ışıma efektlerini görebilirsiniz. Şimdi bunlar bir süre bekledikten sonra Living Rock ve Living Wood'a dönüşecek. Bu itemları yapmanın tek yolu bu. O yüzden ilk yaptığımız itemlardan biri Pure Daisy. Şimdi bunlar dönüşürken ben de bunların dönüşmüş şeklinde neler yapabileceğimizi anlatayım size. Şimdi Living Wood ile kullanış alanlarına bakarsak Mana Spreader yapabiliyoruz ki bu moddaki en önemli itemlardan biridir. Mana Blaster, Turntable, işte Drum of the Wild, Signal Flare ve Living Wood Twig. Bununla ise kendimize asa yapabiliyoruz. Kısacası bu modun wrench'i sayılır. Yani eşyalarınızı döndürebilirsiniz. İçinde ne kadar enerji olduğuna bakabilirsiniz. Bu işe yarayan bir asa. İlk yapmanız gereken şey o zaten. Ve bunlar da yakın zamanda dönüşmesi lazım artık. Ha, bakın. Taşlar dönüştü. Birazdan da odunlar dönüşür. Evet. İşte Living Wood ve Living Rock. Bu kadar basit. Artık Living Wood yaptığımıza göre ben kendime biraz twig yapacağım. Bununla kendimize asa yapıyoruz. Hadi 9 tane yapalım. Fakat bu asaların benim çok hoşuma giden bir özelliği var. Sizin için ne kadar önemli bilmiyorum ama. Mesela şuradan yeşil yapraklardan alayım. Buradan işte sarı, buradan mavi, buradan kırmızı vesaire vesaire. Buraya hangi yaprakları koyarsam rengi de o şekilde oluyor asanın. Bakın şu anda bir ucu mavi, bir ucu kırmızı. Yaprakların yerini değiştirirsem kırmızı mavi oldu. Veya işte atıyorum yeşil mavi. Nasıl hoşunuza gidiyorsa. Güzel bir eklenti diyebilirim. Yani küçük bir ayrıntı. Bir tane asa yaptık.
Ve ayrıca bir şeyin ne olduğunu öğrenmek istiyorsanız kitapla üstüne gelin ve Shift sağ tuş yapın. Onunla ilgili sayfa direkt açılacaktır kitapta. Bu da bilinmesi önemli bir bilgi sayılır. Evet. Mesela Living Pure Days hakkında bilgi istiyoruz. Hemen açar. Bu modun enerji birimi manadır. Ve diğer bir sürü modda olduğu gibi enerjisini sayı ile belirtmeyi reddeder bu mod. Yani sayı ile atıyorum işte 100 mana var, bunda 1000 mana var, bana 2000 mana lazım falan gibi bir şey diyemezsiniz bu modda. Ölçülme şekli oldukça ilginç aslında. Yani dediğim gibi bütün mod standartlarını reddediyor. Şimdi Living Rock'ın kullanılış alanlarına bakacak olursak birkaç yararlı şey göreceğiz. Mesela Mana Distributor, bunu konuşacağız. Mana Void, Mana Tablet'lar, Mana Mirror, Mana Detector, Tiny Planet vesaire vesaire. Şimdilik Mana Pool'a bakalım. Mana Pool. Bu modun enerjinin depoladığı yer. Çok güzel bir cümle kurdum biliyorum. Asayla sağ tıklarsanız içinde ne kadar enerji olduğunu görürüz. Şu anda yok. Yani enerji bu şekilde barlar ile ölçülüyor. Herhangi bir sayısı yok. Şimdi bunun içine nasıl enerji dolduracağız? Kitaba bakarsak birkaç tane enerji elde edebileceğimiz çiçek var. Generating Flora kısmında. Şimdi ilk başta Day Bloom'a bakacağız. Bana göre en yararlı çiçeklerden biridir. Enerji elde etme konusunda yani. Pekala. Şimdi Day Bloom denen şey bu. Ve nasıl yapıldığına bakacak olursak hemen size de göstereyim. Generating Flora, Day Bloom. Oldukça ucuz bir şey. İki tane sarı, bir tane mavi, bir tane turuncu petal şu arkadaşla birleşiyor ve bize Day Bloom oluşturuyor. Fakat bunlardan oldukça büyük bir miktarda ihtiyacınız olacak. Çünkü azıcık enerji üretiyor hepsi. Fakat çok fazla olursa bayağı bir enerji üretebilir. Bunlar kısacası bu modun güneş panelleri. Yani güneş enerjisinden size mana üretir. Bu şekilde. Herhangi birine asayla sağ tıklarsak bize içinde ne kadar enerji olduğunu gösterir. Bakın sarı bir bar ile gittikçe doluyor.
Şimdi bunların enerjisini bir şekilde bizim şuradaki mana pool'a taşımamız gerekiyor, değil mi? Yani evet, benim için iyi olur. Buraya bir mana spreader koyuyorum. Mana spreader'ın yapılışı bir tane altın, 6 tane living wood ve bir petal, herhangi biri. Bunu buraya koyacağım. Ve bunu buraya koyduğum zaman bunun etraftaki bütün enerjiyi emdiğini görüyorum. Ve fark ettiniz mi? Elimde asa yokken bunun nereye doğru lazer attığını göremiyorum. Fakat asa varken görebiliyorum. Bu asa varken aslında lazer atmıyor. Sadece nişan aldığı yeri belirtiyor. Bu da maksimum menzili olması lazım. Şu ışıltı. Gerçekten atış attığında normal gözle de görebiliriz. Şimdi bunu oraya nasıl bağlayacağım? Ben bir de şuraya bir mana spreader koyuyorum. Tamam. Şimdi bunu buna bağlamam lazım. Asa ile eğilip sağ tıklayarak bunu çevireceğim. Şu anda ön yüzün neresi anlamaya çalışıyorum. Çok yukarı atış ediyor. Birazcık aşağı indireceğim. Şimdi bakalım. Heh. Şimdi denk getirdim bakın. Lazer buna çarpıyor. Bu da demek oluyor ki bundan buna artık bir enerji aktarımı var. Bu modda enerji bu şekilde taşınıyor. Herhangi bir kabloyla değil veya ne bileyim işte başka yöntemlerle değil. Direkt sizin bu aletleri döndürerek nişan aldırmanız lazım. Ve önüne bir blok çıkarsa da ne yazık ki kesilir ve enerji oraya gidemez. Ona da dikkat edin. Şimdi mesela işte oradan da şuraya nişan aldıracağım. Azıcık daha sola. Heh, bakın. Duvar arkasından da nişan aldığı yeri görebiliyorum ve üstünde de ismi çıktı. Bakın Mana Spreader yazıyor. Bu nişan aldığını gösterir ve artık onu vuruyor. Artık bundan da buna enerji aktarımı var. Şimdi bu arkadaştan ise bizim mana pool'a olması lazım. Şunları kıracağım. Yani bana bir pickaxe lazım. Mana Steel pickaxe alayım. Bu modun pickaxe en azından. Daha güzel olur.
Tamam. Buradan da şuraya nişan alıyorum. Evet. İşte bu kadar. Artık elimde asayı tutmasam bile enerji aktarılışını görebiliyorum. Çünkü bu defa gerçekten enerji aktarılıyor. Yani nişan aldığı yere bakmıyoruz şu anda. Gerçekten şu anda bir enerji aktarımı var. Güneş ışınları bundan buraya geçiyor, buradan buraya geçiyor, buradan da buraya geçiyor. Ve bunun içinin de çok yavaşça dolduğunu görebiliyoruz. Çünkü şu an çok az çiçek var ve çiçekler o kadar fazla enerji vermiyor. Evet. Eğer gece yaparsak enerji aktarımı duruyor. Tahmin edebileceğiniz gibi. Bakın artık herhangi bir lazer görmüyoruz. Hepsinin içindeki enerji bittikten sonra. Hala içinde kalan enerji var. O yüzden duruyor. Ve bitti. Evet. Evet, şimdi enerji aktarımını öğrendik. Birkaç tane bir şeye bakacağız. Living Rock'ın kullanılış alanlarına bakarsam Mana Distributor var. Bu arkadaş mesela diyelim ki bunun içinde bir sürü mana var. Bu Creative'den alınan bir şey sadece. Yani normal oyunda üretemezsiniz böyle sonsuz enerji olan bir şeyi. Şimdi ben daha kolay açıklamak için bunu ürettim. Diyelim ki çok fazla enerjiniz var ve bir tanesini depolamak yetmiyor. O zaman bunun etrafına bir sürü bundan koyuyoruz. Ve ortasına bir mana distributor koyuyoruz. Bu dördüne eşit olarak dağıtmaya başlıyor olması lazım. Fakat bunun eşit olarak dağıtması için mananın direkt bu arkadaşa verilmesi lazım. Yani direkt ona lazerler tarafından. O zaman dördüne eşit olarak dağıtıyor fakat herhangi bir pool'dan direkt olarak eşit dağıtamıyormuş. Fakat lazerinizi bu arkadaşa doğrultursanız dördüne eşit olarak dağıtacaktır. Emin olun. Mod biraz işe yaramaz gibi görünebilir şu anda fakat şu anda uçmak için kullandığım şey bu mod tarafından yapıldı. Ve gayet de iyi çalışıyor. Güzel bir efekti var. Artık mana depolamayı, işte lazeri buna doğrultursanız manayı eşit olarak dağıtmayı falan filan hepsini biliyoruz. Peki bu depoladığımız ve ürettiğimiz mana sadece güneşten mi üretilir? Öncelikle ona bakalım, sonra bunu nerede kullanacağımıza bakacağız. Şimdi Generating Flora'da bir sürü şekli var. Hepsini tek tek göstermeyeceğim. Sadece ne olduğunu sözlü olarak söyleyeceğim. Endoflame.
Endoflame adlı bitki herhangi bir item'ı parçalar ve onu mana haline getirir. Yani mesela tabii ki cobblestone'dan falan çok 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 az enerji elde edersiniz ama yani daha değerli bir şey atarsanız sanırım daha fazla enerji üretir. Pek önerdiğim enerji üretme şekli değil. Evet. Hydro Angius sanırım öyle okunur. Bu da mana üretiyor. Fakat etrafındaki suyu emerek mana üretiyor. Etrafındaki 3x3'lük bir alandaki suyu emerek. Bunu hemen size göstereyim. Hydro Angius. Bunu şu suya direkt yanına ekelim. Emdiğini görürüz zaten kendimiz. Bir süre sonra. Şu anda içinde hiç enerji yok. Bir süre sonra buradan enerji su emecek ve enerjisi dolacak. Bu da oldukça önerdiğim bir enerji üretme şeklidir. Gerçekten işe yarar. Başka nasıl enerji üretebiliyoruz bu modda? Munch Dew denen bir şey var. Bu bitkinin yanındaki bütün yapraklar, yani ağacın yaprakları manaya dönüşür. Evet. Yani mesela ben onu şuraya koyarsam, ismi Munch Dew'du. Munch Dew. Şuraya koyarsak. Bakın. Yaprakların birazını yedi gördüğünüz gibi. Ve içi doldu şu anda. O yüzden daha fazlasını yemiyor. Buraya bir mana spreader ve şey koyarsam. Şu anda ikisinin de içi dolu ve şeye nişan alamadım. Nişan alma işine alışması gerçekten sürüyor biraz. Yani. Yanlış tarafa mı koydum yine? Evet. Yanlış yöne koydum. Şöyle olacak. Yani herhangi bir şeyiniz varsa, ağaç çiftliğiniz diyeyim. Bu arkadaşı koyun. Siz ağaçları keserken bu da yaprakları temizler ve size de mana üretmiş olur. Güzel bir yol diyebilirim. Onu da gördüğümüze göre Nightshade denen bir şey var.
Bu geceleri de enerji üretebiliyor. Yani bir sürü Day Bloom ve bir sürü Nightshade'den koyarsanız oldukça işe yarar olur. Bu arkadaş ismi Rosa Arcana. Ki en yararlılarından biridir. Bu XP'yi manaya dönüştürür. Evet, XP'yi. Yani şunları kırarsam ve gece yaparsam böylelikle enerji akışını görebiliriz. Şu arkadaşlar enerji üretmez. Şimdi kendime XP vereceğim. Pardon. XP mesela 30 level olmuş olayım. Şu anda 30 level'ım. Herhangi bir enerji akışı yok çünkü gece ve bunların yanına yaklaştığım zaman şu asayı kaldırayım. Bakın hiçbir şey gitmiyor şu anda. Gitgide XP'm azalıyor ve yüksek bir enerji akışı oluyor. Yavaş yavaş XP'mi emecek bu. Ve bu XP de burada mana olarak depolanacak. Bu da başka bir yol. Anlatmadığımız sadece Thermalily kaldı. Bu da lavı kullanarak kendine enerji üretir. Şuradaki arkadaş suyu kullandığı gibi o da lavı kullanıyor. Evet. Yani bu da bu şekilde. Şimdi bütün enerji üretme şekillerine baktık. Enerji üretebilen çiçeklerin hepsi bu. Fakat bu çiçekleri yaparken bazı şeylere ihtiyacımız var, fark etmişsinizdir. Rune of Fire ve Rune of Earth mesela Thermalily için. Veya işte Hydrogeas için. Bunun için de şöyle bir şey gerekiyor. İşte Light Blue Mana Petal. Mana Petal denen bir şey gerekiyor. Bunlar nasıl yapılır? Şimdi ona bakacağız. Öncelikle isminin başında mana geçen şeyler. Yani mesela Mana Steel, ondan sonra işte Mana Petal'lar vesaire. Bunların hepsi buraya atılarak yapılır. Mesela ben eğer buraya iron atarsam bu bana Mana Steel Ingot verir. Ve tabii ki içindeki enerjinin bir kısmını kullanır. Bununla kendinize kılıç yapabilirsiniz, zırh yapabilirsiniz. Veya içine petal atarsanız da bu size mana petal verir. Bu kadar basit. Şimdi diğer istediği şey, ya biraz önce konuştuğumuz çiçekleri oluştururken Rune. Rünler Runic Altar denen bir şeyde yapılır ve mana kullanır. Bunun nasıl kurulduğunu hemen bakalım. Şimdi Runic Altar için 5 tane Living Rock, bir Mana Pearl veya Mana Diamond gerekiyor. Mana Pearl ve Mana Diamond için tabii ki Ender Pearl veya bir Diamond'ı bu arkadaşın içine atabilirsiniz. Bu size gerekli şeyi verir. Diamond yerine Ender Pearl kullanmak çok daha mantıklı geliyor ama bana. Yani yine siz bilirsiniz. Runic Altar, bunu buraya koyacağım. Böyle havalı bir efekti var. Şimdi onun için enerji gitmesi için buraya bir mana spreader koyuyorum. Şu şekilde bakan. Ve kendime de bir asa verip kontrol edeceğim. Evet, şu anda tam Runic Altar'a dönük. Tamam. Bunda nasıl üretim yapılır? Her zamanki gibi sağ tıkla hiçbir şey açılmıyor bu blokta. İçine gerekli malzemeleri koyuyoruz. Mesela ne üretelim bir bakalım. Üretebileceğimiz ne var? Rune of Earth mesela. Bunun için Mushroom, Mana Steel, Stone ve Dirt gerekiyor. Mushroom, Mana Steel, Stone ve de Dirt. Ve de Living Rock gerekecek. Onun neden gerekeceğini söyleyeceğim. Bunu hemen Mana Steel'a çevirin. Şimdi hepsini koyun. Sağ tıkla. Bu, bu, bu ve de bu. Bakın. Bu şekilde bloğun etrafına dönerler bunlar. Şimdi asa ile sağ tıklıyorum. Ve bunun içine gerekli enerji aktarılıyor. Yeterince enerji aldıktan sonra bunu kolayca anlayabileceğiz. Biraz daha bekleyelim. Evet, artık içine enerji akışı yok ve yıldırımlar görüyoruz. Bu işin bitti demek oluyor. Yıldırımları gördüğünüz zaman üstüne Q ile Living Rock atın ve asa ile sağ tıklayın. Bu size üretimi tamamlar. İşte Rune of Earth. Bunu da çeşit çeşit şeyde kullanabiliriz. Evet.
Burada bitirmem gerek. Bu bölümde bütün enerji üretme şekillerine baktık. Moda nasıl başlayacağımıza baktık. Daha sonra işte Mana Pool'a baktık. Fakat daha bakacağımız bir sürü şey var. Bu kadar ürettiğimiz enerji ve ürünlerin neylerde kullanılacağı en önemlileri. Yani modun itemları. Muhtemelen bir bölüm daha çekip bitiririm. Çok fazla anlatacak bir şey kalmadı modda. Evet. O zaman izlediğiniz için teşekkürler ve bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.